Böyle kırmızı renkte. Şimdi arkadaşlar mangala nasıl oynanır? Tekrardan dizelim. Dörderli şeklinde. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir aile oyunundan bahsedeceğim. Ee, beraber inşallah bunun kutu açılımını yapacağız ve oynayacağız. Bazı kurallarını falan da söyleyeceğim size. Şimdi bu mangala oyunu aynı satranç gibi, e, dama gibi iki kişiyle oynanan bir oyun. Çok da zevkli bir oyun. Eski e, Türk oyunlardan olduğu söyleniyor. Şimdi arkadaşlar bu e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da seçmeli ders müfredatında da konulmuş bir oyun. Aynı satranç gibi dediğim gibi. Zaten burada diyor Türk zeka ve strateji oyunu diyor. Şimdi elimde iki tane mangala oyunu var. Birisi ekonomik olanlarından böyle on beş yirmi liralık bir oyun. E, oynanabiliyor ama çok da e, zevkli değil. Hissiyatı iyi değil bu oyunun. Kutu açılımında belki size gösteririm. Asıl oyun bu arkadaşlar. Orijinal. Ee, yani bunun başka türleri de var ama bunu ben size şimdi tanıtacağım. Gayet güzel hissiyatı falan da. Verdiğiniz paraya değiyor yani. Bunu ben seksen liraya aldım. Bunu dediğim gibi on beş yirmi liraya alabiliyorsunuz. Ama şunu almanızda yarar var diyorum ben. Şimdi hemen kutu açılımına başlayalım. Vakit kaybetmeden. Evet, içerisinden böyle kırmızı renkte eski Türklerin e, olduğu böyle bir resmi var. Desenleri var bu şekilde. Çok güzel bir şekilde yapmışlar. Arkası da yine bu şekilde. Arka ön fark etmiyor gerçi. İstediğimiz şekilde açabiliyoruz. Açalım arkadaşlar. İki tane mandalı var. Bir alta doğru, bir üste doğru. Sanırım bu kendi kendine açılmaması için yapılmış. Evet, şu şekilde oraya sığıyor mu? Evet, tam alıyor kameramız. Arkadaşlar içinden bir tane kitapçık çıkıyor. Bu kitapçıkta mangalanın tarihinden tutun e, oyun kurallarına kadar hepsini anlatıyor. Yani bunun olması gerçekten çok güzel. Hatta eskiden hangi zamanlarda oynanmış? Burada minyatür şeklinde resimleri var. E, burada da işte kazılarda falan taşların üzerinde yontulmuş. İşte mangala oyunlarına dair kalıntılar bulunmuş. Bunlar resmetmişler. Birkaç dilde zaten tercümesi de var ama bizim için tabii ki Türkçesi önemli. Türkçeyi çok güzel anlatıyor arkadaşlar. Türkçe olarak. Dört temel kural üzerine zaten e, yapılmış mangala oynanıyor. Biraz sonra bunlara değineceğiz beraber. Şimdi kitapçığımızı yanın tarafımıza koyalım.
Bir tane taşlar için böyle bir bonibon kutusuna benzer bir kutu var. Bu da yine içine sığıyor. Bu şekilde beyaz bir zemin var. Kuyular var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar mangala nasıl oynanır? Ona geçelim. Şimdi kitapçığımızdan da kural kural gidelim. Önce birinci kuraldan dört temel kural üzerine zaten e, oynanır mangala. Şimdi önce kura atılır. Kura nasıl yapılır? Taş, kağıt, makas şeklinde kazanan da alır. Ya da bir zar aracılığıyla işte iki tane kişi rakip ve kendiniz atarsınız. Zar atan büyük sayı alan o başlar. Ee, ilk başlayan her zaman için avantajlıdır arkadaşlar. O yüzden yani ilk başlamanız tavsiye edilir. Hemen taşlarımızı dizelim. Kaç tane kuyumuz var burada? Rakibin bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kuyusu var. Ee, benim de altı tane kuyum var. Bir tane benim taş biriktirme büyük kuyu var. Rakibin taş biriktirme büyük kuyusu var. Herkesin kuyusu sağ tarafında arkadaşlar. Sağ tarafta benim kuyum var. Rakibin kuyusu da kendisinin sağ tarafında. Şimdi dörderli şeklinde biz taşları dizeceğiz buraya. Evet. Al bakalım. Evet. Şu siyahlar yedek taşlar. Onları oynamayalım. Al bakalım. Şu iki taş da buranın. İlk başlayan herhangi bir tanesini alıp sağa doğru birer birer koyacağız. Ama aldığım kuyudan başlayarak koymaya. Yani şu şekilde diyelim ki ben şu kuyudan başladım. Buraya bir tane, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Yani benim şu sağdaki kuyuya ne kadar taş koyabilirsem oyunun sonunda ben kazanacağım. O yüzden en fazla buraya taş koymaya çalışın. Şimdi geri alalım bunları. Evet. Evet. Dört temel kural dedik arkadaşlar. Birinci temel kural, kura neticesinde başlama hakkı kazanan oyuncu kendi bölgesinde bulunan istediği kuyudan dört taş, dört adet taşı alır. Bir adet taşı aldığı kuyuya bırakıp saatin tersi yönünde yani sağa doğru hakkımız oluyor.
Her bir kuyuya birer taş bırakarak elindeki taşlar bitene kadar dağıtır. Elindeki son taş hazinesine denk gelirse, hazine dediği burası arkadaşlar. Büyük kuyu. Oyuncu tekrar oynama hakkına sahip oluyor. Yani diyelim ki benim son taş buraya geldiği için ben bir daha oynuyorum. Ta ki buraya denk gelmeyecek şekilde son taş başka yere gelirse oynama hakkım rakibe geçiyor. Tamam arkadaşlar, bu şekilde. Bizim birinci kuralımız bu. İkinci kuralımızdan bahsedelim. Dört temel kural dedik. Hamle sırası gelen oyuncu kendi kuyusundan aldığı taşları dağıtırken elinde taş kaldıysa rakibin bölgesindeki kuyulara da taş bırakmaya devam eder. Oyuncunun elindeki son taş rakibin bölgesine denk geldiği kuyudaki taşların sayısını çift sayı yaparsa, yani iki, dört, altı, sekiz gibi. Diyelim ki burası beş arkadaşlar. Değil mi? beş. Ben şuradaki ilk şunu aldım, kullanıyorum. İlk buraya bıraktım. bir, iki, üç, dört. Bu rakibin kuyusundaki sayı ne oldu? beş oldu. Yani çift olmadı, tek oldu. O zaman burada taşım kalır. Oyun sırası rakibe geçer. Ama eğer burası atıyorum böyleydi. Ben tekrardan geleyim. Buradan taşı aldım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Burası çift oldu. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Yani bu taşlar benim oluyor. İkinci kuraldan bunu çıkarıyoruz. Şimdi tekrardan eski haline getirelim. Üçüncü kuralına geçelim arkadaşlar. Üçüncü kuralı ne diyor? Oyuncu taşları dağıtırken elinde kalan son taş yine kendi bölgesinde yer alan boş bir kuyuya denk gelirse ve eğer boş kuyusunun karşısındaki kuyuda da rakibine ait taş varsa hem rakibinin kuyusundaki taşları alır hem de kendi boş kuyusuna bıraktığı taşı alıp hazinesine koyar. Hamle sırası rakibine geçer. Yani ne demek oluyor biliyor musun arkadaşlar? Diyelim ki benim şurası boş. Tamam, boş burası. Ben oynuyorum şuradaki. Ben de yani sıra bende oynuyorum. bir, iki, üç, dört. Son taşım boş kuyuya denk geldi. Ne oldu? Karşıdaki şu taşlar çift sayı ya da tek sayı olması hiç önemli değil. Hepsini alıyorum ve bunu da alıyorum. Kuyuma atıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu kaçıncı kuraldı? Üçüncü kuraldı. Tekrardan eski haline getirelim biz.
Dördüncü kuraldan bahsedelim. Son kural. Oyunculardan herhangi birinin bölgesinde yer alan taşlar bittiğinde oyun seti biter. Oyunda kendi bölgesinde taşları ilk biten oyuncu rakibin bölgesinde bulunan tüm taşları da kazanır. Dolayısıyla oyunun dinamiği sonuna kadar hiç düşmez. Yani olay şu arkadaşlar. Şimdi diyelim ki benim taşlarım bitti. İşte şurada olmuş olabilir iki tane. Yani daha doğal olsun diye yapıyorum bunu. Şimdi arkadaşlar şurada benim iki tane taşım kaldı. Diyelim ki ben oyun hakkı bende. Oynadım. Son taşım buraya geldi. Bir daha oyun hakkı kazandım. Çünkü hazinede son taş gelirse bir daha oyun hakkı kazanıyor. Şu an bitti. Bittiği zaman şunlara da artık alabiliyorum. Çünkü bende hiç şey kalmadı. Benim kuyularımda. Hiç taş kalmadığı için karşı tarafın tüm taşlarını da alabiliyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi oyuna başlayalım. Kuralları da biliyoruz zaten. Şimdi oyun oynadığımız zaman daha güzel anlayacaksınız. Tekrardan dizelim. Dörderli şeklinde. Toplamda kırk sekiz tane taş var. yirmi dörderli şeklinde paylaşıyoruz bunları rakiple. Gerçekten zevkli bir oyun arkadaşlar. Özellikle iyi bir mangalanız varsa çok da zevk alıyorsunuz. Bunun tahta olanları da mevcut. Şimdi başlayalım. Taş, kağıt, makas yapacağız şimdi ben. Oğlumla oynayacağım. Hadi bakalım kim kazanacak? bir, iki, üç. İkimiz de makas yaptık, olmadı. bir, iki, üç. O ne olmadı? Evet, ben kazandım. Makas yaptım, o kağıt yaptı. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Ben şuradan başlıyorum. bir, buraya koydum. Bir tane buraya, bir tane buraya. Son taşım nereye geldi? Hazinem, hazineme geldi. Yani büyük kuyuya. Ben bir daha oynam, oyun hakkı kazandım. Bir daha oynayacağım. Şunu oynuyorum. Evet. Sıra rakibe geçti. Evet. Rakip de benim stratejiden gitti. Son kuyuya taşını bıraktı. Bir daha oyun hakkı kazandı.
Evet, şimdi sıra bende. beş var. Şöyle yapalım. Elimde altı tane var. Atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tek sayı oldu arkadaşlar. Bu son gelen tek sayı olduğu için alamıyorum. Tekrardan rakibe geçti. Tek sayı olduğu için rakip alamadı burayı. Oyun sırası bana geçti. Bunu oynadım. Ee, son taşı ha- hazineye koyduğum için tekrar oyun hakkı kazandım. Şunu boş kuyuya attım. Rakibin karşıdaki tüm taşlarını alabiliyorum. Ve kendi taşımı da alıyorum. Atıyorum. Oyunun kaçıncı kuralı bilmiyorum ama böyle bir kural var. Evet, son taşı hazineye geldiği için bir daha oyun hakkı kazandı. Şuraya düştü. Şuraya at. Evet, benim kuyuları bayağı doldurdu. Şöyle yapalım. Ben şunu hazineye attım. Bir daha oyun hakkı kazandım. Şunu oynayayım. Evet, bir daha oyun hakkı kazandı. Rakip tek sayı olduğu için son atılan kuyu alamadı onu. Şunu oynayayım. üç tane. bir, iki, üç. Son taş kuyuya denk geldiği için bir daha oyun hakkı kazandım. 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 Arkadaşlar hep buraya son taş geldiği müddetçe oyun hakkı kazanırsınız. Bir daha oyun hakkı kazandım. Şunu alayım ben. üç, yedi tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son taş tek sayı olduğu için kuyu alamıyorum. Çift sayı olsaydı alırdım. Evet, boş kutusuna bunu işte hesap edemedik arkadaşlar. Boş kutu vardı. Benim bütün taşlarımı aldı oradan. İşte burada iyi düşünmek lazım.
Evet, şu dursun burada. Niye dursun? Şunu oynarsam daha karlı olacağımı gördüm. Son taş buraya geldi. Tekrar oynuyorum. Son taş buraya geldi. Tekrar oynuyorum. Ve tekrar oynuyorum. Şunu oynuyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz şunu buraya atarsam karşıdakini de alacağım. Bunu da alacağım. O da gitti kuyuya ve rakibe geçti. Evet. Şunu almam lazım ya da evet, şunu oynarsam karşı kuyu da alırım. <clears throat> Affedersiniz. Evet, boş kuyuya denk geldiği için karşı taraf benim taşı da aldı. Oynadık. Şunu oynadım arkadaşlar. Karşı rakibin taşını da aldım. Rakibe geçti iş. Arkadaşlar şimdi bunu attığım zaman benim kuyularda herhangi bir taş kalmıyor. Dolayısıyla şunlar da artık benim oluyor. Şimdi rakiple ben kuyularımıza bakalım. Taşlarımızı yerleştirelim. Kimin taşı fazlaysa o kazanacak. Hem de yeni bir oyuna başlamış olacağız. Evet arkadaşlar, benim altı tane taşım fazla. Rakibin de altı tane taşı eksik. Tamamlayalım. Bu şekilde arkadaşlar, yani mangala oyunu bu şekilde oynanıyor. Yani strateji yapabilirsiniz. Çift sayı yaptığınız müddetçe karşı tarafı alabilirsiniz. Zevkli bir oyun. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Alıp oynamanızı ve iyi vakit geçirmenizi tavsiye ederim. Şu basit olanı da ben size göstereyim. İstersen şunu şöyle bir kenara alalım. İlk mangalamız buydu arkadaşlar. Ve çok zevkli gelmiyor açığı bu. Küçük küçük taşları var. Boncuk gibi aynı. Al bakalım. Evet. Bu şekilde küçük küçük dediğim gibi. Bununla da oynayabilirsiniz ama dediğim gibi diğeriyle bayağı bir zevkli oluyor. Bununla çok fazla zevkli gelmedi bana. Eksik olan var mı? Bu yedek mi bunun? dört tane yedeği varmış. Böyle arkadaşlar, yani kıyaslayalım şöyle.
Burada nasıl görünüyor bilmiyorum. Bayağı bir basit plastiği var. Şunun ise böyle hissiyatı falan gayet güzel. Boncukları daha büyük, daha dolgun, renkleri daha uyumlu. Mesela şunun koyu renkle yine koyu renk verilmiş. Pek de hoş olmadı. Evet, oradan kıyasladılar mı? Kıya-, görebiliyorlar mı? Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi bu fiyat olarak on beş yirmi lira uygun bir fiyatı var ama şu seksen doksan lira gibi fiyatı var ama gayet güzel, oturaklı bir mangala oyunu. Kitapçığıyla temel kurallarını istediğiniz zaman siz buradan bakabilirsiniz. Bu şekilde yani. Karar sizin. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.